Hadi bakalım beyler. Buradan bir tane daha çıkar mı? Oğlum şu HEPA MS 9 olsa, 9 10 olsa var ya, üf.
Aynen.
Yemin ederim bu var ya, abo. Hadi ver.
Devam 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 devam. Hiç düşme.
İçimden geçeni yapıyorum. Devam. Hadi buradan bir 10 daha var beyler. Bir 10 daha var. İnşallah bir 10'umuz daha var. Hadi.
Var var. Var.
Oradan bir 10 tane geçir. Kanala 10 tane abonelik ver beni sikeyim amına.
10 tane de kardeşim, 1000 taneden aşağı <laughs> söylememen lazımdı bunu.
Hadi.
<laughs>
Bunu verdiğine dua etsen benim.
Geliyor geliyor. Bir 10 daha geliyor beyler inşallah. Hadi.
Devam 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 devam.
Beyler şart 10'umuz var. İnşallah bir tane daha 10 alıyoruz buradan. Hadi bakalım. Epa 10. Şu MS ya. Şu MS bir 10 olsa var ya. Üf.
Değil mi?
Üf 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 abi.
Değil mi? Anasını fena, fena.
O MS 10 olsa yıkılır yıkılır. Server yıkılır.
Ama PS atanların hepsi de çatır çatır yanıyor. <laughs>
<laughs>
Devam. Beslendi. Bayağı beslendi Emre. Ya bayağı beslendi. Kusacak şimdi. Artı onu kusacak hadi.
Hadi bu MS'ye inanıyorum ya.
Hadi.
Bu MS'ye inanıyoruz beyler. Hadi bakalım. Ah be. Hadi.
Söylüyorum. Dur. Söylüyorum.
Söyle.
Söylüyorum. Bu şekilde kalsın. 3 preview. 3 preview. Sonra da bas.
Ah be.
Hadi be.
Anasını sikeyim ya.
Neyse şart onumuz var. Yani
Var var. Bu item
bu harcanandan muhtemelen zaten fazlaya gidecek.
şimdi var ya. O item kalmadı altın değerinde.
Değil mi? İtem kalmadı. Altın değerinde, doğru diyor.